Ya kim kimi ayarladı? Siz Kiralık Aşk'ın müziğini yaparken tanışıyorsunuz değil mi?
Ay çok Ben anlatayım mı Ali Bey? Anlatayım mı?
<laughs> Kim kimi baştan çıkardı?
Şimdi ben yaptım onu aslında Kiralık Aşk'ı. Sonrasında canlılarda keman çalan biri lazım böyle. Ondan sonra bir arkadaşım tavsiye etti. Dedi ki Utku Barış Andaç çok güzel çalar. Ama dedi biraz soğuktur falan filan. Ben dedim ay soğuk insanları sevmem. Ondan sonra ama yine de bir tanış dedi. O arada çok enteresan İlkay Hanım. Ben bir sinemaya gittim. Kocaman dev ekranda bir kemancı çıktı. Bir otel reklamı. Otel reklamında keman çalıyor. Aa dedim, aa, ne kadar yakışıklı bir adam ama dedim ki böyle
Bu arada ben bu hikayeyi 30 saniyede anlatıyorum. Aydilge'yi anlattığınız iyi oldu.
<laughs> ben böyle bunu anlatıyorum çok güzel. Ondan sonra ben dedim bu kadar yakışıklı bir kemancı. Çünkü ben çocukluğumdan beri hep kemancılara hayranımdır ve hep böyle keman ve beyaz atlı şövalye benim için kemancı. Ondan sonra Allah'ım diyorum işte ne kadar yakışıklı ama dedim olsa yani herhalde gerçek değil bir modeli falan belki koydular diyorum. Neyse sinemada gördüm, kapandı gitti, aradan aylar geçti işte. Sonra işte toplantıya gelecekler cellocu arkadaşıyla. Kapıyı bir açtım İlkay Hanım. Karşımda sinemada gördüm kemancı. <laughs> Böyle kaldım da çaktırmıyorum da ama çaktırmışım da biraz da yani anlamış o da çok heyecan. O da
Bir saniye dur burada. Nereden anlıyorsun? Girdin daha o şeyi.
Sen anlat bu olayı, senin versiyonun nasıl? Evet.
Dur çaktırdı mı?
Aydilge böyle bir anlattı ki yarım
Ha.
Tamam kal.
saat önce olmuş gibi. Heyecanla hala. Sen nasıl anlatıyorsun?
Ben kaldığı yerden devam edeyim o zaman. Ben sanki yıllardan beri tanıdığım bir insanın evine misafirliğe gidiyormuş gibi hissettim. Çünkü inanılmaz bir aurası var, inanılmaz samimi bir şekilde karşıladı beni. Evet, ben de çok heyecanlandım. Ne kadar heyecanımı gizleyebildim orasının konusunda bir fikrim yok. Ama ben genelde misafirliğe gittim evlere naçizane bir şarapla giderim. Aydilge de içki kullanmıyor. Ve <laughs> misafirliğe götürdüm şarabın tamamını ben heyecanla tamamını kendim içmişim. <laughs> Bir saat içerisinde. Aydilge ikram etti. Ne ikram edebilirim? Yani ben tercih etmedim. Hani herhangi bir evdeki sıcak soğuk içecek. Şarap koyayım o zaman dedi. Tamam dedim ben de. Havadan sudan o kadar farklı konulardan lafladık ki çok fazla ortak yönümüz olduğu çıktı ortaya. Yani çevre...
Hala ilk görüşmedeyiz değil mi? İlk
Evet evet.
evet evet.
görüşme devam ediyor şu an.
Evet ve şey oldum ben İlkay Hanım, şimdi anlatıyor bir şey konuşuyor ama bir noktada o kadar beğeniyorum ki dinleyemiyorum yani bir tarafım gitti böyle böyle bakıyorum falan.
Tabii.
Allah Allah, ilk görüşte aşk var yani.
Aynen var. Ondan sonra işte bitti şarabı içti bütün şarabı. Baktım içmiş bütün şarabı. Ondan sonra İşte aslında ben çok içki içen biri değilim falan diyor yazık. Biraz heyecanlandım vesaire dedi. İşte ben en iyisi sana keman çalayım dedi. Kalktı keman çalmaya başladı. Ay ben dedim ki ben gittim, ben gidiyorum, gitti kalp yani. Bitti olay yani. Kesin o kemanı da çalınca tamamen gittim.
Ama sonuçta iş görüşmesi yani.
İş görüşmesi.
İş görüşmesi ama daha şarkıya gelemedik.
Aynen öyle.
<laughs> Değil mi?
Tabii o keman çaldı.
<laughs>
Ben bittim. Sonra oturdu dedi ki şey dedi, ben dedi kendimi 15 yaşında gibi hissediyorum dedi. Ben de vallahi anlamadım ne demek istediğini. O ne demek ya dedim.
Ben de dedim ki ilk defa aşık olmuş gibi hissediyorum kendimi.
Vay ne kadar güzel.
<laughs>
Ben de kendimi mest olmuş gibi hissediyorum şu anda. Çok tatlı değil miydi ya? Sonra evlenmeye de karar verdiniz herhalde o gün.
Ben ya aslında İlkay Hanım ben böyle bir kaldım. Bir şey diyemedim çünkü o kadar şaşırdım ki. Bir de o daha soğuk ya bana göre. Daha böyle az belli ediyor. Daha durağan bir insan. Ondan sonra öyle kaldım. Aa, ne güzel falan dedim. Hani bir şey diyemedim. Hani ben de sana bir şeyler hissediyorum falan demedim yani. Aa, iyi, ne güzelmiş gibi deyip geçiştirdim. Ondan sonra o gün böyle çok belli oldu bizim aslında çok hoşlandığımız birbirimize ama çok bir şey itiraf yani aslında itiraf etmiş oldum. <laughs>
Aa, neresi?
Sonra böyle biz müzik yapmak için anlaştık. Tamam dedik ona. Sonra tabii mesajlar falan gecede hep attı. Ondan sonra ertesi günde attı. Sonra şey dedi, böyle kendim dua ediyorum. Dedim ki ya bilmiyorum hani siz inanır mısınız ama dedim ki Allah'ım dedim lütfen eğer bu çocuk doğru insansa. Çünkü ben de böyle aşka falan inancımı biraz yitirmiştim. Dedim doğru insansa ve bu hani böyle yakışıklı kemancı falan böyle gidip her kıza keman çalıp işte sana aşık olmuş gibi hissediyorum demiyordur inşallah falan diyorum, kafamdan geçiriyorum.
Hmm.
Dedim ki doğru insansa ne olur bana bir işaret yolla, ne olur bana bir işaret yolla. Telefonum çaldı tam o sırada. Dedi ki Aydilge dedi, ben seni bir kahve içmeye davet etmek istiyorum. Eğer istemezsen şimdi dedi yukarı çıkacağım apartmana, kendi evime. Eğer ki dedi kabul edersen de bir çay içmek istiyorum. Dedim ki herhalde bu bir işaret. <laughs> Tamam kabul ediyorum dedim. Ali Bey inanamazsınız aşağıda bekliyor beni apartmanda. Bir de asansör var evimde. Ya asansörü bekleyemedim. Hani asansörün çıkmasını bekleyemedim. O kadar bekleyemedim. Koşarak apartmandan indim. Aşağıda duramadım yani. Hani koşa koşa indim.
Yani o kadar evde kalmış kız modunu. <laughs> Yine çıktı uçarak.
Hayır. Ya hayır, olur
<laughs> Uçarak gidiyorum.
Ay,
mu?
Evet.
o
Olur mu?
Ya sen onu bunu bırak da bu kaçıncı kişiye aynı numarayı yaptın?
kadar sahici bir şey ki.
Ya iki nota basıp sonra istersen ya yukarı çık ya kahveye gel.
Ya.
Daha önce yaptın mı? İlk
Aydilge benim ikiz alevim ya. Yani ruh eşim. Ondan başkasına yapmadım. Yani içimden gelmedi daha doğrusu.
yapmadım. Peki evlenme teklifini kim etti?
Ben ettim. 1,5 senenin sonunda <laughs>
Kaç şişeden sonra?
Aşk olsun Ali Bey ya.
Gayet ayıktım ya. Gayet planlı programlıydı. Hatta Aydilge'nin YouTube kanalında evlenme teklif ettiğim anın görüntüleri var. Ben Ağva'da bir nehir vardır. Yeşil Nehir ismi galiba. Neydi?
Gizli kamera koymuş nehirde şeye, bota, şey bot diyorum, ne o?
Bu
Deniz
Sandal.
deniz
Bisiklete.
bisikleti.
Ha, deniz bisikleti.
bisikletleri var ya, Yunus şeklinde olanlar.
Hmm.
Onlarla gezinti halindeyiz oradaki nehirde. Ve işte geniş açılı çekim yapan malum kameralar var ya, onlardan kurdum. Ve çok böyle ilginç, komik bir andı.
Ay o kadar komik ki hem de anlatamam size yani.
Ne kadardır çıkıyorsunuz?
1,5 sene.
1,5 sene ha.
1,5 sene annem aradı. Konuşuyor konuşuyor. Utku da diyor ki bir şey anlatıyor, bir şey göstereceğim. Anne bir şey göstereceğim. Kapatsana kapatsana. Tam o bana evlilik teklif edecekken annem aramış. Bir şeyler anlatıyor. İşte şöyle de böyle. Ben de böyle diyorum ki anneciğim diyorum. Bu arada hepsi kameraya düşmüş çektiği için anneme böyle yapıyorum. Of anneciğim falan diyorum böyle yazık kadıncağız. Kapatmaya çalışıyorum falan telefonu. Ondan sonra bir şey göstereceğim, bir şey göstereceğim deyip duruyor. En sonunda anne tamam hadi kapatıyorum falan dedim. Kapattım. Sonra dedim ki gerçekten bir şey göstereceğim mi? Hani yoksa hani kapatayım diye mi yaptım falan. Yok dedi bir şey göstereceğim dedi. Sonra niyeyse İlkay Hanım böyle şey oldu bana. Ay çok korkunç bir şeyse gösterme dedim.
Ah.
Nehirden bir şey gösterecek zannettim. Timsah mı gördü diyorum.
Hmm.
Timsah ne gezecek orada da yani hani böyle bir su yaratığı mı gördü falan. Çok korkunç bir şeyse gösterme dedim.
Yani Ava Deresi'nde timsah. <laughs> Hakikaten tam fantezi.
Yani
Yani bir anda öyle düşündüm. Yani garip bir şey gösterecek gibi geldi. Ondan sonra işte yüzü çıkardı öyle şey.
Evet.
Ay, çok güzel oldu.
çok güzel olmuş gerçekten. <laughs>
Yani Ava Deresi'nde timsah gören <laughs> ilk insan bunlar.
Müthiş bir çiftsiniz. Bir de evliliğinizde de çok bir bıçak altına yatma hikayesi var.
Ay evet.
Çok komik. Onu da anlatsanıza.
Anlatsana Utku sen onu.
Tamam. Aydilge'nin anne tarafı Çerkez ve Kafkas dans ekibiyle anlaştım. Düğünle bir şey güzellik renk katsın diye. Bir sürpriz niteliğinde. Onların da düğünleri çok meşhurdur. Çerkez düğünleri, işte dansları vesaire. Adetleri gereğince de bunu bilmiyordum. Düğünden sonra öğrendim. Çünkü normalde damadı işte seremoni gereği yere yatırıp göğsüne de bir tahta koyup oraya nişan alıp bıçak atıyorlarmış. Ateşli bıçaklar.
Bir sürü bıçaklar, ateşli bıçaklar atıyorlar.
Nasıl göğsüne tahtayı
Tabii.
Hı hı, hı hı.
koyacaklar?
Evet.
Bıçağı uzaktan atacak bıçağı.
Evet.
Bence senden hoşlanmadılar bunu gelen diye
<laughs> Yani damadın cesaretini ölçmek zannediyorum buradaki amaç.
Evet.
Ölürse ölür, kalırsa evlenir falan kafası herhalde.
girelim diyoruz.
<laughs>
O da olabilir. Dayanıklıysa <laughs> yaşarsa evlenebilir.
Evet.
Sonra
<laughs> Biz o esnada, yani o seremoninin gerçekleşmiş olduğu anda misafirlerimiz
Ha, kabul ettin sen onu.
Yok
yok.
Ha, bilmiyorsun şu an.
bilmiyor, haberi yok. O Çerkez değil ya,
Ha.
Misafirlerimizi ağırlamakla, fotoğraf çektirmekle meşgulken bana ilişmediler yani o esnada.
bilmiyor. Bulamamışlar. Göremediler Utku'yu. O arada o kaytarmış.
Ekibin başı ama Özgün'ü bulmuş.
Bizim şarkıcı Özgün.
Özgün'ü.
Onu işte hedef tahtasını onu yapmışlar.
Yatırmışlar yere.
Biz <laughs> ertesi gün <laughs> magazin fotoğraflarından, görüntülerinden öğrendik.
Çocuk dedi. Benim diyor, benim de ben diyor, ben ne alaka diyor ben de.
<laughs> Özgün'ün ne suçu var burada?
Özgün bıçak altına yattı. Manşet bu. <laughs>
Ay bulsanıza fotoğrafını.
<laughs> Çok komik.
Özgün bıçak altına yattı diye bir Google'layıp.
Ay Allah'ım yarabbim çok tatlıydı yani Özgün de. Ondan sonra menajeri bana diyor ki senin yüzünden sanatçı kaybolacak, <laughs> kaybedecektim falan. Çok tatlı bir düğünümüz oldu. Öyle Ferman geldi mangadan yine. Ondan sonra Özgün'ün şarkı söyledik ve sonra Sonsuz Sevgilim klibi çıktı. Şöyle bizim arkadaşımız hani böyle bir dakikalık düğün videoları yaparlar ya, benim Utku'ya yazdığım bir şarkı var Sonsuz Sevgilim diye. Dedi ki ben bunu bayağı bu şarkıya klip yaptım dedi. Burada dedi. Bizim böyle bir dakikalık değil 3,5 dakikalık bir düğün videomuz oldu. Onun hediyesi sağ olsun İsa Kurt arkadaşımız.